Kanal on beş Haber Merkezi'nden herkese mutlu akşamlar. Bugün takvimlerimiz on dört Ağustos iki bin yirmi üç Pazartesi'yi gösteriyor. Kanal on beş Haber Merkezi tarafından hazırlanan bölgemizden ve haftanın ilk gününden gelişmeleri sizler için derlediğimiz haber bülteniyle karşınızdayım. Bültenimize Burdur'da meydana gelen bir trafik kazası haberiyle başlıyoruz. Burdur'da vinçle otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında vinç ve otomobil sürücüsü yaralandı. Burdur'da vinçle otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında iki kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre Burdur-Isparta Karayolu Dağyolu kavşağında meydana gelen kazada Medine Ç yönetimindeki on beş S E beş yüz doksan dokuz plakalı otomobille Hakan Şükrü A yönetimindeki on beş A E yüz elli yedi plakalı vinç Burdur-Isparta Karayolu Dağyolu kavşağında çarpıştı. Kazayı gören vatandaşların yüz on iki acil çağrı merkezine ihbarda bulunması üzerine olay yerine sağlık, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan vinç ve otomobil sürücüsü sağlık ekipleri tarafından ambulansla Burdur Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis ve jandarma ekipleri tarafından kaza mahallinde inceleme yapıldı. Yaralıların sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Burdur merkeze bağlı Askeriye Köyü Payamlık mevkiinde meydana gelen arazi yangınına Burdur Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri müdahale etti. İtfaiye eri alevlerin arasında yanarak can veren kaplumbağa ve yılanı kurtaramamanın üzüntüsünü yaşadı. Burdur'da arazi yangınına müdahale eden itfaiye eri alevlerin arasında yanarak can veren kaplumbağa ve yılanı kurtaramamanın üzüntüsünü yaşadı. Edinilen bilgilere göre Burdur Merkez Askeriye Köyü Payamlık mevkiinde bilinmeyen nedenle çıkan yangında yirmi dönüm otluk alan ve yirmiye yakın meyve ağacı kül oldu. Yangın ihbarını alan ve bölgeye ulaşan Burdur Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri alevleri çevredeki tarlalara sıçramadan söndürdü.
Benim hortum istiyor.
Yanan alanda bir kaplumbağa ve yılanın yanarak can verdiğini gören itfaiye eri Mehmet Özata iki hayvanı kurtaramamanın üzüntüsünü yaşadı. Özata, şimdiye kadar birçok hayvanı alevlerin arasından kurtardım. Yangının büyümesini önledik ancak kaplumbağa ve yılanı kurtaramadık diyerek yanan canlar karşısında duyduğu üzüntüyü dile getirdi.
Biz yılanımızı kurtaramadık bu yangında. Şimdiye kadar hep kurtardım. Bu sefer yetişemedik.
Ayışlar ne oldu?
Burada ayaşlar da yanmış hep. Ayaşlar yanmış. Ayaşların yanında kaplumbağa yılan da yanmış. Kurtaramadık. Allah'ın izniyle Burdur itfaiyesi olarak bundan günahını öbür dünyada biz vereceğiz. Başka çaresi yok. Yetişemedik. Haklarını helal etsinler.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzasıyla Valiler kararnamesiyle Vali Mülkiye Baş Müfettişliğine atanan Burdur Valisi Ali Arslantaş ilçelere veda ziyaretleri gerçekleştiriyor. Burdur Valisi Ali Arslantaş ilçelerde veda ziyaretinde bulundu. Ziyaretlerine Ağlasun ilçesiyle başlayan Vali Arslantaş sırasıyla Çeltikçi, Bucak, Kemer, Karamanlı, Çavdır, Gölhisar ve Altınyayla ilçeleriyle devam etti. Ziyaretleri sonrasında açıklama yapan ve üç yıldır görev yaptığı Burdur'da çalışmaktan ve hizmet etmekten büyük onur duyduğunu belirten Vali Ali Arslantaş, bu süre içerisinde birlikte mesai yürüttüğümüz tüm ilçe kaymakamlarımız başta olmak üzere ilçe belediye başkanlarımız, ilçe yöneticilerimiz, muhtarlarımız, oda ve sivil toplum kuruluşu temsilcilerimiz ve tüm çalışma arkadaşlarımıza gösterdikleri işbirliği, emek ve gayretleri dolayısıyla teşekkür ederim. Ayrı ayrı güzellikleriyle, farklı özellikleriyle her bir ilçemizin, beldelerimizin, köylerimizin her daim gönlümüzde ayrı bir yeri olacak. Bu vesileyle ilçelerimizin kadirşinas halkına da veda ediyorum dedi. Afyonkarahisar'ın Dinar ilçesinde ormanlık alanda bilinmeyen nedenle yangın çıktı. Yangına Afyonkarahisar merkez ve ilçelerinin yanı sıra Antalya, Isparta, Burdur ve Denizli'den de ekip sevk edildi. Afyonkarahisar'ın Dinar ilçesinde çıkan orman yangını havadan ve karadan müdahaleyle kısa zamanda söndürüldü. Edinilen bilgilere göre Dinar ilçesi Pınarlı köyü sınırlarında dün saat on altı otuz sularında ormanlık alanda bilinmeyen nedenle yangın çıktı. İhbar üzerine bölgeye yönlendirilen ekipler havadan ve karadan müdahalede bulundu. Yangın söndürme çalışmalarına Dinar, Başmakçı, Dazkırı, Evciler ilçesi ve Tatarlı beldesi itfaiye ekiplerinin yanı sıra Afyonkarahisar, Antalya, Isparta, Burdur ve Denizli'den giden itfaiye ekipleri de destek verdi. Yangına on arazöz ve yüz söndürme işçisi, üç uçak ve üç helikopterle havadan ve karadan müdahale edildi. Ekiplerin yoğun çalışması sonucu yangın yaklaşık bir saat sonra kontrol altına alınarak söndürüldü. Bölgede soğutma çalışmaları bir süre daha devam etti. Cumhuriyet Halk Partisi Bucak İlçe Başkanlığı'nda dün olan kongre heyecanı yaşandı. otuz sekizinci olan kongrede mevcut başkan Ahmet Sedat Oktay yeniden güven tazeledi.
Cumhuriyet Halk Partisi Bucak İlçe Başkanlığı dün otuz sekizinci olağan ilçe kongresine ev sahipliği yaptı. Recai Tosyalı Düğün Salonu'nda saat onda başlayan kongrede mevcut başkan Ahmet Sedat Oktay güven tazeledi. Divan Başkanlığını C H P Burdur Milletvekili İzzet Akbulut'un yaptığı kongreye Kocaaliler Belediye Başkanı Selahattin Gökçe, İYİ Parti Bucak İlçe Başkanı Mehmet Küley, Saadet Partisi Bucak İlçe Başkanı Osman Kızıltan, C H P Burdur İl Başkanı Şengül Sevim Tekin, C H P Burdur İl Yönetim Kurulu üyeleri, C H P ilçe başkanları ve parti üyeleri katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan kongrede faaliyet ve denetim raporları okunarak oy birliğiyle kabul edildi.
Bucak ilçesine bağlı tüm mahalle ve köy temsilcilerinin ataması yapıldı. iki yüz yirmi bir bölgede sokak örgütlenmesine bağlı öbek sorumlusu atandı. Öbek ziyaretleriyle iki bin haneye ulaşıldı. Görev süresi içinde yer alan Ramazan aylarında toplam bin yüz Ramazan kolisi ve bin beş yüz gıda kartı dağıtıldı.
Kongrede konuşma yapan C H P Bucak İlçe Başkanı Ahmet Sedat Oktay, ilçe başkanlığı döneminde Bucak'ta neler yapıldığını, nasıl bir ilerleme kaydedildiğini paylaştı. Gelecek dönemde C H P Burdur İl Başkanlığı görevine talip olacağını açıkladı.
Türkiye'de milyonlarca seçmenin geldiği nokta ortada. Eğer siz seçmenin algı, algılarını, sosyolojik yapılarını dikkate almazsanız ne yazık ki belli bir noktada tıkanırsınız. Biz Cumhuriyet Halk Partisi Bucak İlçe Başkanlığı olarak en kılcal noktalara kadar çalışmaya çalıştık, noktalara girmeye çalıştık. Bunda önceki dönem il başkanımız halihazırda şu an milletvekilimiz Sayın İzzet Akbulut'un büyük katkıları oldu. Geçmiş dönem milletvekilimiz Sayın Mehmet Göker'in büyük katkıları oldu. Burdur Belediye Başkanımız Sayın Ali Orkan Ercengiz'in katkıları oldu. Şu halihazırda uyum içinde çalıştığımız il başkanımız, yöneticilerimiz ve diğer e, ittifak ortağımızın, ittifak ortağı olan partilerimizin bizlere büyük katkıları oldu. Biz kıdem olarak en genç ve en kongre görmemiş, seçim görmemiş yapı durumundaydık. Ben Saadet Partisi yöneticilerimize ve İYİ Parti yöneticilerimize de bize abilik yaptıkları için ayrıca çok teşekkür ediyorum ve bir alkış hak ettiklerini düşünüyorum. Çok sağ olun, iyi ki varsınız. Gönül isterdi ki bu ittifak, biz demiştik, biz zaten söylemiştik deme noktasına gelmeseydi. Sadece iki ya da üç aylık bir sürenin sonunda geldiğimiz noktayı görüyorsunuz. Oy kullandığımız gün sadece on sekiz lira olan akaryakıtın şu an otuz altı lira bandına, yani iki katın üstüne geçtiğini görüyorsunuz. Ki tek kalem, alacak kalemleri ya da bizim alım gücümüzü düşüren kalemler bunlar değil.
Bundan sonra daha büyük bir ümitle bir mücadele vermemiz gerekiyor. Değişim noktasını Cumhuriyet Halk Partisi olarak daha derinden, daha halktan noktalardan alarak yapmamız gerekiyor. Biz bunun taahhütünü vermek üzere bu yola çıktık. Ben son kez ilçe başkanı adayım. Bu ikinci dönem ve son dönem. Bundan sonraki dönemde aday olmayacağım. Ee, çünkü hedeflediğim nokta il başkanlığı. Onu da bu, bu noktadan şimdiden açıklayayım ki riya olmasın. Bir sonraki dönem buradan da hemen ben de riya yok. Ben hedeflerimi tek tek önden söylerim. Takdir tabii halkımızın, partilerimizin il başkanlığına aday olmayı düşünüyorum bir sonraki dönemde. Hedefimiz de burada yapmaya çalıştığımız, kendimize Bucak modeli dediğimiz mücadelenin Burdur sattığına yayılması, Burdur sattığının Anadolu'ya yayılması.
Millet İttifakı ortaklarından İYİ Parti Bucak İlçe Başkanı Mehmet Küley ve Saadet Partisi Bucak İlçe Başkanı Osman Kızıltan kongrenin hayırlı olması temennisinde bulundu.
Biz ilçe ve il yönetimleri olarak ittifakın böyle güzel bir kardeşlik içerisinde devam etmesini en azından Burdur'da olduğu gibi Bucak'ta da genel merkezimizin takdirleri dahilinde ama C H P'den ama İYİ Parti'den ittifakın devam etmesini gönülden arzu ediyorum.
İl başkanlığına aday oluyor şimdiden. Hayırlı olsun diyorum. Tebrik ediyorum kardeşler.
C H P Burdur İl Başkanı Şengül Sevim Tekin, sarayın Türkiye'sinde sarayın vatandaşın derdinden haberi yok. Sarayla vatandaş arasındaki duvarı C H P olarak biz ortadan kaldıracağız. Halkın iktidarını biz kuracağız dedi.
Zam üstüne zam, vergi üstüne vergilerle vatandaşlarımız geçinemiyor. Halkın derdi sarayın derdi olmuyor. Saray yıkılan yuvalardan yükselen feryadı duymuyor. Sarayın Türkiye'si satamadığı için ürününü dalından toplamayan, toplayamayan çiftçiden de zam üstüne zam gelen ürüne erişemeyen tüketiciden de bir haber. Nasıl olsun ki sarayın Türkiye'sinde beşli çeteler, dolar bazında ihale alanlar, dolarla devlete borç para verenler, dört beş kurumdan birden maaş alanlar var. Vatandaşın Türkiye'si ise yangın yeri. Yangını kimin çıkardığını biliyoruz.
Kongrede konuşma yapan C H P Burdur Milletvekili İzzet Akbulut, yıllardır AK Parti hükümeti tarafından yönetilen ülkenin halinin ortada olduğunu belirterek iktidar partisine yüklendi. Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak'ın Burdur ziyareti hakkında değerlendirme yapan Milletvekili Akbulut, Burdur ve ilçelerine yeterli düzeyde ödenek gelmediğini, gençlerin ve tüm vatandaşların bu anlamda mağdur olduğunu belirterek biz C H P teşkilatı olarak bütün Burdur adına söz veriyorum. Burdur için daha çok çalışacağız dedi.
Bizler Cumhuriyet Halk Partileri olarak gerekeni mutlaka üyelik bilincimiz gereğini muhakkak yerine getirmeliyiz. Çalışmalarımızı İşte önümüzdeki örnekteki başkanımız ve yönetimi gibi yapmalıyız. Önce kendimiz çalışmalıyız. Akabinde çalışmayan büyüklerimiz var ise onlarla ilgili değerlendirmeyi daha sonra yapmalıyız. Evet, bir seçim değerlendirdik. Burdur'da, Bucak'ta muazzam derecede bir oy artışı yaptık ve tüm ilçelerimizde bugüne kadar alınmış en yüksek oyu aldık. Yani bin dokuz yüz seksen sonrasında yapılan tüm seçimleri değerlendirdiğimizde on bir ilçesinde yüz doksan dört köyünde alınmış en yüksek oy oranına ulaştık. Az önce söylediğim gibi daha fazla çalışacağız, daha yüksek oylar alacağız. Muhakkak bunu gerçekleştireceğiz. Geçen hafta Cuma günü Bakan Bak ilimize bir ziyarette bulunuyor ve diyor ki işte ilimize şunlar yapıldı, bunlar yapıldı. Bir tane sporcu genç çıkıyor, diyor ki bizim diyor bir tane spor merkezimiz var, antrenman sahası eksiğimiz var diyor. Bakan Bak da cevap veriyor, ödenek yetersiz diyor. Kıymetli bakanıma şunu sormak istiyorum. En az elliye yakın korumayla geldi. Bomba imha uzmanı dahi yanındaydı. Çoğunuz Google'dan bakmasa Bakan Bak'ı bilmezsiniz bile. Bırakın bombayı atmayı falan, herhangi bir saldırıda bulunmayı, Bakan Bak'ı tanımıyoruz bile. Bakan Bak'ın Burdur maliyetinden daha az bir maliyetli bir şey istiyor sporcu ama ödenek yok cevap veriyor. Bu Burdur'a gelince ne yazık ki hep ödenekler kesiliyor. Bu Bucak'a gelince ödenekler kesiliyor. Bucak bakın çok büyük ilçe ama sosyal donatım alanında ne yazık ki istediğimiz seviyede olmayan bir ilçe. Bunu söylediğimiz zaman ödenek yok diyorlar. Ama bizler içinde bulunduğumuz durumdan kalkarsak, o seyyanen maaşının zam alamayan emeklilerin içinde bulunduğu durumdan, esnaflarımızın sıkıntılarından, sanayicilerimizin sıkıntılarından ve az önce bahsettiğim Bucak gibi, Burdur gibi birçok hemşehrilerimizin sıkıntılarından kurtulabilmesi adına o iktidarın karşısında dimdik durabiliriz. Bu anlamda vatandaşlarımızın yanımızda olabilmesi adına artık üzerimizden şu kara toprağı bir kaldıralım. Daha fazla Bucak'ta çalışmanın sözünü veriyorum. Daha fazla gitmedik köy bırakmamaya, sıkmadık el bırakmamaya söz veriyorum ve bunu bütün Burdur'a yayacağız.
Konuşmaların ardından seçime geçildi. Tek listeyle gidilen seçimde yüz yirmi sekiz delege oy kullandı.
Bir oyun geçersiz olduğu kongrede yüz yirmi yedi oy alan mevcut başkan Ahmet Sedat Oktay yeniden C H P Bucak İlçe Başkanlığı görevine seçildi. C H P Bucak İlçe Yönetim Kurulu üyeleri ise şu isimlerden oluştu: Gökhan Acar, İbrahim Kubilay Dilek, Mesut Günel, Levent Gümüş, İsmail Demirel, Ayşe Kınalı, Gülseren Erüstündağ, Emel Kılıç, Celal Korkmaz, Mehmet Can, Aslı Ela Arlı, Tutku Ay, Şeyma Yiğit Dilek ve Muhammed Manav. Bültenimize bir spor haberiyle devam ediyoruz. Türkiye Hava Sporları Federasyonu'nun iki bin yirmi üç yılı faaliyet takvimi içerisinde yer alan Türkiye Yamaç Paraşütü Hedef Şampiyonası'nın birinci etabı Burdur'da yapıldı. Türkiye Hava Sporları Federasyonu'nun iki bin yirmi üç yılı faaliyet takviminde yer alan Türkiye Yamaç Paraşütü Hedef Şampiyonası'nın birinci etabı Burdur'da gerçekleşti. üç yüz seksen rakımlı Avşartepe'den havalanan sporcular Burdur Gölü Halk Plajı'nda belirlenen noktaya inebilmek için kıyasıya yarıştı. Yarışmada erkeklerde Erzincan'dan Ali Zaimoğlu birinci, Adana'dan Hasan Akkaya ikinci, Alanya'dan Faruk Karateke üçüncü oldu. Kadınlarda Burdur'dan Elif Büşra Kılıçaslan birinci, Samsun'dan Elif Gülşat Keskin ikinci, Kayseri'den Selin Altun üçüncü oldu. Takımlarda ise Adana Havacılık Kulübü birinci, Erzincan Çakırman Havacılık Kulübü ikinci, Bursa Hava Sporları Spor Kulübü üçüncü oldu. Türkiye Hava Sporları Federasyonu Başkanı Ahmet Saim Yılmaz, Burdur'un yamaç paraşütü sporu için önemli bir merkez olduğunu söyledi. Yılmaz, Türkiye Yamaç Paraşütü Hedef Yarışması'nın birinci etabı Burdur'da yapılıyor. Burdur, meteorolojik veriler, kalkış pisti ve iniş alanı açısından son derece uygun, güzel ve turistik bir yer. Burdur'da daha büyük organizasyonlarda bir araya gelmek için elimizden geleni yapacağız. Şampiyonanın ikinci etabını Siirt'te, finalini ise Adana'da yapacağız. Bunun sonucunda milli takımı oluşturan sporcular belli olacak. Görev alan herkese teşekkür ederim dedi.
Türkiye Yamaç Paraşütü hedef yarışmamızın birinci etabı Burdur'da oldu. Burdur bizim için Türkiye Hava Sporları Federasyonu çok önemli bir merkez. Bu merkezi çok önemsiyoruz. Bütün sporcu kardeşlerim de zaten Burdur'a gelmek için can atıyorlar. Çünkü Burdur e, meteorolojik veriler açısından kalkış pisti ve iniş alanımızla ilgili son derece uygun bir yer. Turistik bir bölge. Son derece de manzarası güzel. Arkadaşlar çok mutlu oluyorlar burada. Burdur halkının, il müdürlüğümüzün, e, tüm protokolün bize göstermiş olduğu ilgi ve alakadan dolayı da çok teşekkür ediyoruz. Minnettarız onlara. İnşallah daha büyük organizasyonlarda beraber olmak için elimizden geleni yapacağız. Bazı sözler vermek istemiyorum ama ileride bir Avrupa Şampiyonası'nı düşünüyoruz burada.
Bunun e, altyapısı tamamen Burdur'da var. Burdur bizim için çok değerli. Tekrar misafirperverlikleri için çok teşekkür ediyorum. İkinci etapımız bizim Siirt'te, finali de Adana'da yapacağız. Ee, bunun sonucunda milli takımı meydana getireceğiz. Şu anda e, birinci etap bitti. Yarışmacı arkadaşlarımız uzun yollardan geldiler. E, on bir il daha yeni katıldı. İlk yarışmalarıydı. Ben buradan sevgili hakem kardeşlerimize, görev alan bütün personelimize minnettarlığımızı, şükranlarımı arz ediyorum. Çok yoruldular ama çok güzel bir organizasyon oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Yarışmada dereceye girenlere ödülleri Türkiye Hava Sporları Federasyonu Başkanı Ahmet Saim Yılmaz, İl Emniyet Müdürü Ümit Bitirik, İl Jandarma Komutan Vekili Yarbay Murat Atan, Gençlik ve Spor İl Müdürü Orhan Kemerkaya ve AK Parti Burdur İl Başkanı Mustafa Özboyacı tarafından verildi. Haberlerimizin ardından altın piyasalarına göz atıyoruz.
Göz kamaştıran modelleriyle zevkinize hitap eden Şencan Kuyumculuk altın piyasasını sunar.
Bucak Şencan Sarraf'tan aldığımız bilgiye göre bugün yirmi iki ayar bileziğin gramı bin altı yüz elli bir liradan işlem görürken çeyrek altın satış iki bin sekiz yüz doksan, Cumhuriyet altını satış on bir bin sekiz yüz altmış liradan işlem gördü.
Göz kamaştıran modelleriyle zevkinize hitap eden Şencan Kuyumculuk altın piyasasını sundu.
Bültenimizin sonunda sırayı hava durumu alıyor. Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Burdur ve çevresinde bugün hava açık ve az bulutlu geçti. Bazı merkezlerimizde bugün ölçülen en yüksek hava sıcaklıkları Burdur otuz dokuz, Bucak kırk, Gölhisar otuz dokuz, Tefenni ve Yeşilova otuz sekiz, Ağlasun otuz yedi derece. Bölgemiz alçak basınç merkezinin etkisi altında. Burdur ve çevresinde bu gece ve yarın akşama kadar hava az bulutlu, açık, öğleden sonra parçalı bulutlu geçecek. Rüzgar güney ve doğu yönlerden hafif, zaman zaman orta kuvvette esecek. Hava sıcaklıkları, gece sıcaklıkları iki ila dört, gündüz sıcaklıkları bir ila iki derece arasında artacak. Merkezlerimizde beklenen gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklıklarına gelince Burdur yirmi iki kırk, Ağlasun on sekiz otuz sekiz, Çeltikçi on beş kırk, Bucak on dokuz kırk, Yeşilova on dokuz otuz dokuz, Karamanlı on sekiz otuz yedi, Kemer yirmi bir otuz yedi, Tefenni on dokuz otuz dokuz, Gölhisar on üç otuz dokuz, Çavdır yirmi iki kırk, Altınyayla on sekiz otuz yedi derece. Çevre illerimizde beklenen gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklıkları ise Isparta yirmi bir otuz dokuz, Antalya yirmi yedi otuz iki, Denizli yirmi beş kırk iki, Uşak on sekiz otuz sekiz, Afyonkarahisar yirmi bir otuz dokuz, İzmir yirmi üç otuz dört, Kütahya on sekiz otuz sekiz, Muğla on sekiz otuz dört derece. Bu gece Burdur'da Yeni Şifa, Bucak'ta Sönmez Eczaneleri nöbetçi. Kanal on beş Haber Merkezi tarafından hazırlanan bölgemizden ve haftanın ilk gününden gelişmeleri sizlere aktardığımız haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki haber saatimizde yeniden görüşünceye dek tüm ekip arkadaşlarım adına mutlu akşamlar, mutlu haftalar diliyorum. Hoşça kalın.